Airdrop Çeşmesi kanalından herkese selamlar dostlar. SupraOracles on altıncı hafta görevi geldi. Bu hafta bir değişiklik daha yapıldı. on üçüncü hafta ile birlikte yapılan değişiklik, soru aynı ama cevap şıklarının yeri değişebiliyordu. on altıncı hafta ile birlikte yeni değişiklik arkadaşlar. Sorular farklı, cevaplar farklı arkadaşlar. Örnek veriyorum, bana gelen soru bu. Size farklı bir soru gelmiş olabilir. Bana gelen soru da size gelmiş olabilir. Bu sefer şıkkın yerini kontrol edin. Bana gelen soru bu şekilde ve buradaki cevap A şıkkı bende. Yani any project on available networks. Arkadaşlar, siz de dikkatli bir şekilde sorunuzun cevabını yorum kısmından sorun veya Twitter'da araştırıp dikkatli bir şekilde cevabı işaretleyiniz. Yanlış cevap dahilinde geriye dönüş olmayacak. Hadi birlikte doğru şıkkı işaretleyelim. Evet arkadaşlar, doğru şıkkı buldum ve on altıncı hafta görevini burada noktaladım. Görevler kısmına geliyorum ve bu kısımda bu görevin bitme süresi altı gün on üç saat kalmış. Yani her zaman olduğu gibi her görev iki hafta, özür diliyorum, bir hafta boyunca devam etmekte. Evet, gördüğünüz üzere misyon on altı, görev on altı tamamlandı diyor. on yedi ve on sekizinci hafta görevlerinde geleceğini bu şekilde görüyoruz. Bu etkinlik Airdrop soru cevap etkinliği kaçta sonlanır, nasıl sonlanır kimse bilmiyor. Yapılan değişikliklere bakacak olursak muhtemelen yapılacak airdrop'u azaltmak için bu şekilde eleme yöntemi seçmişler ve bazı kişileri bu yanıltmalı soru cevaplarla elemek istiyorlar. Bir tahminde bulunmak istiyorum. SupraOracles için Benim düşüncem yirmi dört arkadaşlar. yirmi dördüncü görevde soru cevap airdrop etkinliği sonlandırılacaktır ve kazanan hesaplar için bir cüzdan gönderme bölümü açılacaktır ve o kısımda cüzdanımızı ileteceğiz. Sonrasında iki bin yirmi dördün başlar gibi Supra token'in listeleneceğini düşünüyorum. Listelenmesini umduğum borsa Binance ve KuCoin borsaları. Muhtemelen her iki borsada da listelenecektir. Videoyu burada kapatıyorum. Bizi izlemeye devam edin arkadaşlar. Videoyu like atmayı, beğenmeyi ve bize abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.